Asosyal TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AGAR.IO oynayacağım. Hiç maalesef olmayacak. Arkadaşlar ses kayması olduğundan dolayı Mobizen'le alakalıdır sanıyorum ki. Ses kayması olduğundan dolayı çok konuşmayacağım. Başlıyoruz. Ya da konuşayım ya, bir şey olmaz. Asosyaliz. Oha. Bu oyunda W yok. Şunu kafanıza, şu reklamlardan bıktım ya. Devam ediyoruz. La BM için laglar olabilir. Onun için özür diliyorum. Şurada da leaderboard açalım. Şuna ben atılayım ve kes. Sakin.
Zaten
Ne yapayım ya? Devam. İtalya.
Sorma, kovalama la. Pio sakın atılma. Git hadi git. Bocakları uyuzum. O Fran. Allah'ım ya Rabbim. Uf, sağ olun. Yaşlılık. Oha. Bu kaçıncı? Birinci. İnsan dışı. Gerçi insan değil ama olsun. Birinci hangi insan oynatıyorsa kendini aşmış. Öyle diyeyim. Arkadaşlar AGAR.IO serisinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yorum yazın. Bir de like atın. Arkadaşlar yeni başlamasını istediğiniz seriler olursa yine yorumlara yazarsınız. İzliyoruz. Uf. Gel şimdi sen bana. Gel şimdi sen bana. Ne oldu, kovalıyordun. Öyle her şeye bölünmeyeceksin aga. Dur şöyle atılsam aldım. Şimdi o da bana atılacak. Doge senin ben ta. Hayır. Gel. Gel. Bak atılsam Belgium alır. Atılacağım lan. Ben daha çok rezil olmadan bitireyim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben şuna yardımımız 9. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olursanız çok seviniriz. Yorumlarınızı da eksik etmeyiniz.